Sarıdan saklanıyorum bak şimdi. Görecek. Gördü bak. <laughs> O da saklanıyor bak. Bak bakıyor bak. Ha, gördü geliyor. Bir şey vermişler, gelmiyor bak. Ne verdiler lan? He? Ne verdiler? Başında yatıyorsun. Ne o? Ne verdiler oğlum? Ha, alayım mı? Oo sarı. Sarı. Oh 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 oh. Anam anam et vermişler. Dökelim bakalım oğluma. Oğluma dökelim bakalım. Hadi. Hadi, hadi dökelim bakalım. Meraklı gel. Gel oğlum gel. Gel gel. Al al bak, al bakalım. Al. Hepsine sarı çökmüş. Ne oldu, yemiyor musun? Tok musun? Sarı. Bunu biraz kazıyalım bakalım. Meraklıya da verelim. Meraklı. Aa, düştü lan. Meraklı. Al oğlum. He? Sen yiyor musun? Sarı. He? Al bakalım. Bakalım. Al. Meraklı al. Al. Sarı yemezsin hepsi. Sarı var ya, bir poşet mala çökmüşsün ha. Meraklı hiç vermiyor. Al meraklı al. Al oğlum. Sarı. Koca sarı seni. Aferin. Aferin. Aferin oğluma. Bu da tüylü kızıma. Tüylü şey. Sarının mekanı. Sarının mekanındayız. Sarı ağa. Meraklı.